Gündemimiz yoğun, çok özür diliyoruz. Siz de yoldasınız, sizi e, rahatsız ediyoruz. E, Manisa maçından sonra sosyal medyada bazı açıklamalar vardı. Manisa Belediye Başkanı'nın Cengiz Ergün'ün e, Amedspor'a yönelik küfürleri ötekileştiren bir tavrı. Neler yaşandı bize anlatmanız mümkün mü?
Öncelikle herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Burada Fırat Hocam, Ömer Hocam'a da iyi akşamlar diliyorum. Şimdi bugün biz e, Manisa'ya geldiğimizde aslında maçın başlangıçta hiçbir sıkıntı yoktu. E, takımımız önde olduğu süreçte bu e, zaman geçtikçe e, yöneticilerin oradaki özellikle bizim e, yardımcı hocamız Mehmet Hoca'ya e, işte zaman geçtikçe böyle e, seslerini yükselterek en son küfürvari e, şeylere geldiler, duruma geldiler. E, ondan sonra saha içinde de o gerginlikler olurken de e, Büyükşehir Belediye Başkanı e, orada e, şey yakışmayan e, işte sözler kullandı. E, ben de orada e, bunun size yakışmadığını, siz bir belediye başkanı olduğunuzu, işte dolayısıyla bu tarz e, söylemlerin ne size ne bize yakışmadığını, biz burada kendi e, evimizde insanları e, bu kadar güzel karşılarken ki siz de oraya geldiniz. Bunun sizin için e, bir e, şimdi hoş bir durum olduğunu e, onlara söyledim aslında.
Başkan, e, maç nasıl geçti? Maçla ilgili değerlendirmenizi rica edeyim. Yolda olduğunuz için fazla rahatsız etmek istemiyorum. Bir kez daha geçmiş olsun diyelim.
Yok yok, yolda değilim. Teşekkür ederim. Şu an konakladığım oteldeyim, İzmir'deyim. E, yolda değilim şu anda.
Ha, pardon.
E, yetişti, yani şeydeyim, yolda değilim. Şimdi maç şöyle geçti. Aslında işte ilk yarıda bizim e, bir sıfır öne geçtikten sonra e, net üç dört pozisyonumuz var. Yani ilk, ilk yarıda üç dört e, şey sıfır önde olmamız gerekirken e, işte ikinci yarıda da aslında e, pek fena başlamadık. Ama e, işte yetmişinci dakikadan sonra e, şey ortamı germeye çalıştılar. Hem saha içinde hem saha dışında hem hakem de onlara uydu. E, işte dolayısıyla bizim de burada e, eksiklerimiz vardı. Yani buna uymamamız gerekir. Hem e, oyunsal olarak hem e, disiplin olarak. E, biz de biraz onlara uyunca e, hakemin de özellikle son e, on dakika içinde e, artık oyun elinden çıktı. Yani oyunun kontrolü elinden çıktı. Dolayısıyla orada e, en azından üç tane kırmızı kart göstermek e, göstermesi gerekirken hiç e, şey kart çıkarmadık, hatta başvurmadı. E, Yani maç biraz şey, gerginlikten kaynaklı, bizim de biraz buna uymamızdan dolayı belki bizim de eksiklerimiz vardı. Özellikle saha içinde söylüyorum. Biz bugün maçı kaybettik ama maçı kaybedecek bir oyun oynamadık. Özellikle ilk yarıda Manisa, Manisa F K'ya karşı çok güzel bir oyun sergiledik ve e, net pozisyonlarımız vardı. Manisa e, F K'nın hiçbir e, pozisyonu ilk yarıda yoktu. E, ikinci yarıda bunu koruyamadık ve o e, şey, disiplininde e, şey edemedik, yani muhafaza edemedik. E, dolayısıyla da e, sonuç bu oldu, öyle şey.
Başkanım teşekkür ederiz. Çorum maçında da iç saha başarımızı devam ettirmeyi umut ediyorum. İlerleyen haftalarda tekrar sizleri stüdyoda konuk etmek isterim.
Ben teşekkür ederim. Yalnız e, özellikle son e, bu sene e, bizim gittiğimiz bütün deplasmanlarda e, hiçbir sıkıntı yaşamazken e, özellikle Manisa e, F K'nın e, bizim saha içindeki hocalarımıza, futbolcularımıza e, bu hakaretvari, küfüre varan e, söylemleri e, şey e, nasıl şiddetle kınıyorum. Bunu biz hak etmiyoruz. Çünkü biz kimseye böyle davranmıyoruz. Bundan sonra da davranmayacağız. E, o onların eksikliği olarak sayıyoruz. E, yani bunları doğru bulmuyor, tasvip etmiyoruz. Herkese de iyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler başkanım.
Fırat Hocama da selamlar söylüyorum.
Ee, hemen Murat Hoca'ya bağ-